Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Değerli dostlar, Ruslar büyük hezimete uğradı. Rus askerlerinin telsizdeki konuşmaları ortaya çıktı. Kimi vuracağımızı bilmiyoruz dediler. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı işgal operasyonu dördüncü gününe girdi. Rusya beklemediği bir direnişle karşılaşırken Rus askerlerin sahada yaşadıkları telsiz konuşmalarına yansıdı. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik başlattığı işgal girişiminde dördüncü güne girilirken Rus askerlerin yaşadıkları şaşkınlık telsiz konuşmalarında ortaya çıktı. Amerikan haber kanalı A B C News'e konuşan üst düzey Amerikalı yetkili bir Rus askerinin telsiz görüşmesinde kimi vuracağımızı bilmiyoruz, hepsi bize benziyor dediği duyduğu açıklandı. Yetkili ayrıca bazı Rus güçlerinin yönünü şaşırdığını ve Ukraynalılara karşı verilen savaşın düşündüklerinden daha zor olduğunu ifade etti. Öte yandan İngiltere Savunma Bakanlığı istihbaratı bir açıklama yaparak Rus kuvvetlerinin lojistik zorluklar ve güçlü Ukrayna direnişi nedeniyle planladıkları ilerlemeyi kaydedemediğini söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.